Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, 2019-2020 öğretim yılı, 2. dönem sınavı, 3. oturum, 545 Türk Dili ve Edebiyatı 5. Soru 1. Dönemin kan ve barut kokan ortamından olsa gerek hayata olumsuz bakan garip akımının öncüsü olan Orhan Veli sadece belirli çevrelerin, belirli nesnelerin değil, sokağın, sokaktaki adamın da şiirinin yazabileceğini ve bu şiirin sıradan bir insanın ağzından çıktığı gibi olabileceğini ortaya koymuştur. Gerçi Orhan Veli İstanbul'u dinliyorum, anlatamıyorum gibi son derece lirik şiirlerde yazmıştır. Ancak onu asıl büyük yapan ve unutulmaz kılan şiirimize getirdiği bu yeni bakış açısıdır. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Orhan Veli'nin günlük konuşma dilini şiire yansıttığı, B. Garip akımının dönemin sosyal ve siyasi ortamından etkilendiği, C. Garip akımının başka şiir akımlarından farkı, D. Orhan Veli'nin mecazlı anlatıma yer verdiği. Doğru cevap D. Orhan Veli'nin mecazlı anlatıma yer verdiği. Soru 2. Bırak beni haykırayım, susarsam sen matem et. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş, ölmüş öksüz çocuk gibidir. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Bir fikrin coşkuyla dile getirildiği, B. Servet-i Fünun dönemine ait bir eserden alındığı, C. Mısra sonlarında yarım kafiye kullanıldığı, D. Hece ölçüsünün 11'li kalıbıyla yazıldığı. Doğru cevap A. Bir fikrin coşkuyla dile getirildiği. Soru 3. Şiirin objektif ve bilimsel olması gerektiği savunulur. Dilin açık, anlaşılır ve yalın olmasına dikkat edilir. Refik Halit Karay ve Halit Ziya Uşaklıgil Türk Edebiyatı'ndaki önemli temsilcileridir. Bu cümleler Parnasizm ile ilgili doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? A. Doğru yanlış doğru, B. Doğru doğru yanlış, C. Yanlış doğru yanlış, D. Yanlış yanlış doğru. Doğru cevap B. Doğru doğru yanlış. Soru 4. Adın nedir senin oğlum? Hasan. Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün bu hiddetle. Benim de yandı içim anlayınca derdinizi. Fakat baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttü? Bugün sen de kendi kardeşini yetim bırakmayarak besleyip büyütmelisin. Küfeyle, öyle mi? Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine örnektir? A. Manzum hikaye, B. Mansur şiir, C. Tiyatro, D. Fable. Doğru cevap A. Manzum hikaye.
Soru 5. 1. Yoğurt yapımında en önemli etken sütün sıcaklığıdır. 2. Sonra da örtüye sarıp oda sıcaklığında 5-6 saat bekletiniz. 3. Sütü 10 dakika kaynatınız ve soğumaya bırakınız. 4. Serçe parmağınızı 10 saniye sütün içinde tutabileceğiniz sıcaklık sütünüzün mayalanma sıcaklığıdır. 5. Maya olarak kullanacağınız 1-2 kaşık yoğurdu sütle ısıttıktan sonra kabın dibine bırakıp çok az çırpınız. 6. Çünkü mayalanma sırasında süt sıcak veya soğuk olursa yoğurt tutmaz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangi ikisinin yeri değiştirilirse metnin anlam bütünlüğü sağlanmış olur? A 1 ve 3, B 2 ve 6, C 3 ve 5, D 5 ve 6. Doğru cevap B 2 ve 6. Soru 6. Bu kocaman yeryüzünde bulutları benden çok bilen, benden çok seven kişiyi gösterin hadi ayraç. Bulutlardan daha güzel bir şey var mıdır ayraç? Bulutlar oyundur, gözü avutur. Bulutlar ayraç. Çocukluk çağımdan bu yana benim sevgili dostlarımdır, kardeşlerimdir ayraç. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Doğru cevap C. Ünlem, soru işareti, virgül, nokta. Soru 7. Dünyadaki enerji rezervlerinin durumu dikkate alındığında rüzgar enerjisinden yararlanmanın hem çevresel hem de kaynak varlığı açısından önemli olduğu anlaşılmaktadır. Mevcut fosil kaynaklı enerji rezervlerinin gelecekte tükenecek olması şu anda büyük bir bölümünü ithal eden bir ülke olarak Türkiye'yi artacak fiyatlardan ve teminindeki güçlükten dolayı zora sokacaktır. Bu nedenle elektrik enerjisi üretimini yenilenebilir kaynaklara doğru yönlendirmemiz, mevcut hidrolik kaynaklarımız ile birlikte rüzgar enerjisinden faydalanmamız gerekmektedir. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine örnektir? A. Gezi yazısı, B. Fıkra, C. Sohbet, D. Makale. Doğru cevap D. Makale. Soru 8. Bir kadın birdenbire sapıverdi önümden dönemece. Bu cümledeki zarf tümleci aşağıdakilerden hangisidir? A. Bir kadın, B. Birdenbire, C. Sapıverdi, D. Dönemece. Doğru cevap B. Birdenbire. Soru 9. Baba, ben gidip İzmir'de çalışayım. Bak köyün yarısı gitti. İzmir'de çok iş varmış. Fabrikalarda adamına göre yarım lira yemeğe bile veriyorlarmış. Kışın burada kalıp yük olacağıma gidip ekmeğimi ararım. Harman zamanında yine gelir, tarlada çalışırım demişti. İhtiyar babası aklı ermediği ve fakirlikten söz söyleyemez, fikir ortaya atamaz hale geldiği için peki dedi ve 18 yaşındaki delikanlı bundan evvel İzmir'e gidip gelenlerden akıl danışmaya gitti.
Bu parça ağırlıklı olarak aşağıdakilerden hangisinin özelliklerini taşımaktadır? A. Milli dini duyarlılıkları yansıtan hikaye. B. Modernist hikaye. C. Bireyin iç dünyasını esas alan hikaye. D. Toplumcu gerçekçi hikaye. Doğru cevap D. Toplumcu gerçekçi hikaye. Soru 10. Mizah süpürge sopası değildir ki vurmak, dövmek, kaba kaba güldürmek için kullanılsın. Bu bir fırçadır. Dimağımızın yorucu ilim ve hayat yollarında topladığı tozları alır. Nazik, ince bir iştir. Mizah haşhaş yağı gibi yutulmaz, hazmedilmez, kirletilmez ki lekelemek için kullanılsın. Bu bir şuruptur. Ağır yemeklerin üzerine nefis kokusuyla yudum yudum içilir. Tadına kanılmaz. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine örnektir? A. Gezi yazısı, B. Fıkra, C. Makale, D. Anı. Doğru cevap B. Fıkra. Soru 11. Yahya Kemal Beyatlı, Milli Edebiyat döneminde bağımsız bir çizgide ve saf şiir anlayışıyla şiirler yazmış, bu çizgisini daha sonra devam ettirmiştir. Batı şiirinden yararlanan, şiirinde parnasizm ve sembolizm etkisi görülen şair, yalın bir dille yazdığı Sessiz Gemi adlı şiirinde betimleyici bir anlatım sergilemiştir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C. 3. Soru 12. Odanın ortasında dikiliyor ve acılı şaşkınlıkla çevresine bakınıyordu. Kapıya gitti, açıp dışarıyı dinledi. Ama yapacağı şey bu değildi. Birden duvar kağıdının delik olduğu köşeye atıldı. Elini delikten sokup yokladı. Kağıdı gözden geçirdi. Hayır, bu da değildi yapacağı. Sobaya gitti. Kapağı açıp külleri karıştırmaya başladı. Pantolon parçalarından kestiği ipliklerle yırtık cep astarı attığı gibi öylece duruyordu. Demek kimse sobaya bakmamıştı. Birden Razuhimin'in az önce sözünü ettiği çoraplarını hatırladı. Gerçekten de yorganın altındaydı çorapları. Bu parça aşağıdaki edebi akımlardan hangisini yansıtır? A. Realizm, B. Parnasizm, C. Sembolizm, D. Kübizm. Doğru cevap A. Realizm. Soru 13. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Servet-i Fünun sanat anlayışıyla eserler vermiştir? A. İbrahim Şinasi, B. Namık Kemal, C. Ziya Paşa, D. Tevfik Fikret. Doğru cevap D. Tevfik Fikret. Soru 14. Ahmet Haşim, Şevket Rado, Ahmet Rasim. Verilen sanatçılar aşağıdakilerle eşleştirildiğinde hangi eser dışta kalır? A. Küfe, B. Eşref Saat, C. Şehir Mektupları, D. Bize Göre. Doğru cevap A. Küfe.
Soru 15. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde nesne kullanılmıştır? A. Hak gelince batıl gider. B. Bugünün işini yarına bırakma. C. Davul dengi dengine çalar. D. Dibi görünmeyen suya girme. Doğru cevap B. Bugünün işini yarına bırakma. Soru 16. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda. Bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül arar da, gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Bu dizeler şekil ve içerik bakımından değerlendirildiğinde aşağıdaki sanatçıların hangisine ait olabilir? A. Ahmet Hamdi Tanpınar, B. Faruk Nafiz Çamlıbel, C. Yahya Kemal Beyatlı, D. Mehmet Akif Ersoy. Doğru cevap B. Faruk Nafiz Çamlıbel. Soru 17. Safran süsengiller familyasından çiğdemin akrabası olan bir bitkiden çıkarılıyor. Ağustos ve Ekim aylarında soğan olarak ekiliyor. Sonbaharda ise çiçek açıyor. 20-30 santimetreye kadar boy atabiliyor. Safranın ana maddesi olan bitkinin tam ortasında uç veren kırmızımsı turuncu tepeciklerin güneş doğmadan önce toplanması gerekiyor. Rüzgara karşı korunmuş güney yamaçlarda yetişen safran nemli havayı sevmiyor ve kuru güneşli havalarda çiçek açıyor. Biraz kireçli ve kirli topraklarda safrandan daha iyi verim alınıyor. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? A. Tartışma, B. Öyküleme, C. Betimleme, D. Açıklama. Doğru cevap D. Açıklama. Soru 18. Milli romantik duyuş tarzının ilk temsilcisidir. Oldukça sade bir dil kullanmayı tercih eder. Bütün şiirlerinde hece ölçüsünü kullanır. Konularını halkın hayatından ve Türk tarihinden alır. Ey Türk Uyan, Ordunun Destanı, Turan'a Doğru, Türk Sazı eserlerinden bazılarıdır. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ziya Gökalp, B. Yusuf Ziya Ortaç, C. Mehmet Emin Yurdakul, D. Halit Fahri Ozansoy. Doğru cevap C. Mehmet Emin Yurdakul. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi mahallileşme akımıyla ilgili değildir? A. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rifat Horozcu önemli temsilcileridir. B. Atasözleri ve deyimlerin kullanılmasına ağırlık vermiştir. C. Aşık tarzı söyleyişle divan tarzı söyleyişin birleşmesiyle oluşmuştur. D. Biçimde yerlilik, Türkçe'ye yönelmek ana ilkeleridir. Doğru cevap A. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rifat Horozcu önemli temsilcileridir.
Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni akımının temsilcilerindendir? A. Necip Fazıl Kısakürek, B. Memduh Şevket Esendal, C. Turgut Uyar, D. Bahtiyar Vahapzade. Doğru cevap C. Turgut Uyar. SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.